Efendim Çağatay'a ne olmuş?
Peki Çağatay Ulusoy ile ilgili bir haberimiz var demiştim Bilal Özcan.
Evet, evet.
Evet. Çağatay Ulusoy'la ilgili, e, Çağatay Ulusoy e, veterimiz var mı?
D S F'miz var.
D S F'miz var, evet.
Çağatay Ulusoy e, şeyle ilgili o tatile çıktı haberini verecektik biz Duygu Sarışın'la. E, Duygu Sarışın'la sevgilisiyle dizilerden e, biraz e, fırsat bulup, projelerden fırsat bulup tatile çıktı haberini verecektik. Ben de orada dedim ki yönetmenimize e, yeni bir filme hazırlanıyor. Çağatay Ulusoy yeni bir filme hazırlanıyor.
Hı hı.
Terzi isimli bir filmde oynayacak. Filmin kadrosuna şöyle bir göz attım Didem. E, şimdi burada okuyayım size.
Kim oynuyor?
Şifanur Gül. Bu Şifanur Gül de hani diyoruz ya hiç yeni oyuncu çıkmıyor. Bu kıza dikkat. Bu kız hakikaten e, gelecek vaat ediyor.
Hmm. Işık var değil mi?
Evet, güzel de bir dizide oynadı e, kendisi. Ece Sükan, Salih Bademci ve bir baktım, bir baktım Berrak Tüzünataç.
Salih.
Çağatay Ulusoy'un e, Terzi filminde,
Eski sevgilisi değil miydi?
Aa, beraberlerdi eskiden.
Terzi filminde. Şimdi Duygu Sarışın'la beş yıldır bir aşk yaşıyor e, Çağatay Ulusoy ve hakikaten Çağatay Ulusoy çok yakışıklı, peşinde çok genç kadın var, genç kız var. Ee, biraz da çapkın da eskiden. E, ama bu Duygu Sarışın'da ne varsa, böyle söylemek zorundayım, kusura bakma Duygu. Çünkü e, zor bizim ünlülerimizin e, bir kadına bağlanıp kalabilmesi. E, etraflarındaki kadınların çokluğu da önemli bir neden. Dediğin gibi Berrak Tüzünataç'la Çağatay Ulusoy'un geçmişinde çok ilginç bir olay yaşanmıştı. Bir şezlong skandalında ikisi, programın başında söyledim ya, şezlong skandalının kahramanı olmuştu ikisi.
Aa demiştiniz şezlong.
Aynı şezlongda basılmışlardı. Ya bir, iki, bir, bir erkek bir kadın aynı şezlonga niye uzanır? Neden? Şezlong mu yok? Etrafta bir sürü var.
Güneşlenmek için.
Gece vakti, gece yarısı.
Ha gece ay ışığı,
Ama gece vakti
Çeşme'de,
gece var.
üstlerinde evet, yazlık bir
Çeşme'de,
Ay ışığı, ay ışığında beslenmek için.
yerdeler.
<laughs> Çeşme, Çeşme'de e, eğleniyorlar. Çeşme'de e, iki bin on iki, iki bin, iki bin on iki, iki bin on iki yılında evet Mehtap'a karşı aynı şezlong e, eğleniyorlar ve Mehtap'a karşı aynı şezlong Ayayorgi koyunda e, meşhur.
Yakamozu izliyorlardır Bilal Beyciğim ya. Ay ne güzel bir koydur orası.
Evet. E, eğleniyorlar. Sonra şezlongda öpüşürlerken gazeteciler bunları fark ediyorlar. Ya Çağatay Berrak değil mi?
Berrak Tüzünataç ve Çağatay Ulusoy.
Ve fotoğrafları çekiliyor. O şezlong fotoğrafı var. Şezlong'da ikisinin şu yandaki fotoğraf değil mi?
Evet.
İkisi ve fotoğrafları çekiliyor. Ee, Berrak Tüzünataç iki yıl önce de Şahan Gökbakar'la o terasta meşhur e, sarmaş dolaş görüntülerin çekildiği olaya karışmıştı. Her neyse Çağatay Ulusoy'la Berrak Tüzünataç bundan sonra da bu baskından sonra da ilişkilerini devam ettirdiler. Bir süre birlikte oldular.
E ama iki yıl sonra şeyle Şahan Gökbakar'la terasta önce mi?
İki yıl önce, iki yıl önce, iki yıl önce,
Önce mi Şahan'dı?
Hep böyle
Ha.
iki yıl önce.
ilginç ilginç şekilde yakalanıyor ha.
Evet. Şimdi şimdi e, Nasıl oluyor da güveniyor e, Çağatay Ulusoy'un sevgilisi?
Berrak'ta.
Yani aynı filmde eski sevgili. Aynı filmde Berrak Tüzünataç'la.
Aa şimdi bu acaba eski sevgiliye dönüş, etkileşim olur şeyi olur mu bunlarda?
Ya şöyle olmaz bak, eksen next olmaz diyorum ya, ünlüler dünyası hariç.
Başlar mı?
Bir de e, ya ünlüler dünyasında kavramlar değişiyor ya.
Neden? Ne oluyor? Ünlüler dünyası olunca ne oluyor?
Yani e, bazı anlayışlar da değişiyor. Bizim e, kural bildiğimiz şeyler toplumda, toplum e, nezdinde kaide olarak bilinen bazı şeyler, e, bazı algılar, bazı e, değişiyor ünlüler dünyasında. Kavramlar farklılaşıyor. Bazı şeylerin önemi kalmıyor. İçi boşalıyor. Yani çok aşk olduğuna da inanmıyorum ilişkilerin.
Yani bütün ünlüler için demeyelim o zaman.
Ama yani bazıları için, bazıları için böyle.
Hmm.
Yani bitmemiş bir şey varsa, hala kaldıysa içinde bazı şeyler, tekrar bir deneyebiliyorsun. Ama o yine sonuç değişmiyor, yine bitiyor biliyor musunuz? Yani yine bitiyor bir şekilde. Çünkü sen de aynı kişisin, o da aynı kişi.
Ya şimdi
E yani e, kitabın sonu değişmeyecek yani.
evet. Peki şey Çağatay, evet.
Şimdi Jennifer Lopez mesela evlendi, Ben Affleck. Memnun mu zannediyorsun? Adam sürekli esneyerek fotoğraf veriyor. Mutsuz adam.
Aa,
Evet, yirmi beş sene sonra tekrar bir araya gelinmiş ama sürekli kuralları koyan bir Jennifer Lopez var.
neden mutsuz?
Eski o aş- aşıklar yok. O eski enerjik genç halleri yok. Sürekli dominant bir Jennifer Lopez ve sürekli ne yapması gerektiğini söyleyen bir kadın bir
Kadın çünkü ondan daha güçlü.
Evet.
erkeğe. Erkek bir yere kadar buna sabrediyor. Bir yerden sonra patlıyor.
Şimdi yeni bir skandal da yeni bir skandal da olabilir mi?
Şu an mutlu değil yani.
İnsanın aklına hemen o geliyor. Çünkü yani geçmişlerinde bir hakikaten bir cesaret örneği. İnsanların bulunduğu ortamda bir şezlongun içinde e, öpüşüyorsun, öpüşüyorsun.
Öpü, ya masum bir öpücük Bilal Beyciğim, ondan ne olacak <laughs> ya?
Ne mi? Hadi canım, Allah Allah, masum bir öpücük diyor ya.
Masum bir öpücük yani ne olacak?
Ya o, o eviniz mi yok, oteliniz mi yok o şezlongun üzerinde görmeseler?
Ya bu böyle şey gibi olmuş, eski magazin fotoğrafı. Eyvah basıldık.
Evet, görmeseler belki başka türlü de bir şeyler yapacaklar yani.
Basıldık gibi.
İnsanlar görmese.
Aa yok canım.
Ya gece karanlık, burada flaş ışığı, kamera ışığı yanıyor. Yani nereden biliyorsun olmadığını, olmayacağını?
Peki bir şey söyleyeceğim. Çağatay şimdiki sevgilisiyle beş yıldır mı beraber?
Evet.
Evet, Duygu Sarışın'la.
Peki niye onlar evlenmiyor?
Hayat görüşleri farklı demek ki.
Yani Neden?
Yani
Belki bekledikleri bir şey var.
Yani pek hayat görüşleri ama şimdi öyle demeyin. İşte biz kadınlar e, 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 aidiyet duygusuna çok e, sahip sahibizdir. Yani bir erkekle berabersek, eğer o erkekle de olan ilişkimiz uzun süre devam ettiyse muhakkak bir teklif bekleriz. Yani beş yıllık bir ilişkide belki hani onların ilişkilerinin dinamikleri öyledir. Yani belki e, Çağatay evlilik e, sevmeyen biridir veya evlilik fobisi vardır, bilemiyorum ama yani bir kadın olarak baktığım zaman beş yılımı bir erkeğe veriyorsam eğer ben ondan bir tek evlilik teklifi beklerim.
Beklersin.
Beklerim.
Yani e, eğer ki hani bu evlilik teklifi de gelmiyorsa o saatten sonra sorgulamaya başlarım.
Yürür giderim de, mi diyorsun? Yürürüm, yürür müsün?
E, şimdi e, ben e, diyorum ya, biz kadınlarda böyle birine giderim.
Gider misin? Düşünmeden cevap ver. Bak.
Ben de yani beş senemi vermem.
Beş senemi vermişim. Bir beş senem daha yok ki.
Ha, şimdi niyeti olan adam zaten o süreye kadar onu yapar yani.
Tabii yapar yani.
E, beş senemi vermem.
Ya adamın bir manisi varsa?
Evlilik kafasındaysam.
Neymiş manisi?
Ne bileyim kendini hazır hissetmiyorsa?
Ama normal evlenmeyi düşünmüyorsan devam edebilirsin flörte.
Ya zaten şimdi dedim ya, biraz önce belirttim. Bazı erkekler var, evlilik fobisi var. Yani nik- o nikah, ya evliliğe karşı fobisi var.
Oğuzhan Koç öyleydi işte.
Evet ama
E Demet Özdemir ikna etti.
Ya ha, e,
Demek ki biri çıkabiliyor.
biri çıkabiliyor işte, o biri demek ki bu hanımefendi değil.
Fikrin değişiyor.
O hanımefendiyi de uyarıyorum biraz ön, bir an önce böyle bir baksın yani durumlara.
duruma baksın, bir rest çeksin,
Tabii.
Belki o da evlenmek
rest.
Res, res ya
O, o, o Demet
istemiyordur.
ya herro ya merro.
Demet rest çekti, gitti, geldi.
Gitti geldi.
Evet.
Ya rest çekmek önemli.
Onlar da çok tartıştı, barıştı.
Zaten göndereceksin.
Evet.
Dönüyorsa senindir.
Bravo.
<laughs>
Gülben de aynısını yapmıştı Mustafa Erdoğan'a.
Evet.
Gülben de aynısını yapmıştı Mustafa Erdoğan'a.
En iyi
Ya
Üç
taktik budur.
evleneceğiz ya ayrılacağız mı dedi.
çocuğunun, üç çocuğunun babasına.
Tabii.
Bit, benle evlenmek istemiyorsan güle güle dedi Gülben Ergen.
Ben de ben de öyle evlendim.
Gitti. Mustafa Erdoğan gitti. Bir ay sonra evlilik teklifiyle
Ben de öyle evlendim.
Riskli bir tercih.
geldi.
Ama öyle.
Gidebilir de yani, evet, erkek için.
Şimdi hayatım öbür türlü her gün acı çekiyorsun, her gün
Evet.
Bir kere çekerim diyorsun.
üzülüyorsun. Bir kere çeker üzülürüm. Dedim ki ya benimle evlenirsin çünkü adım çıktı, yoksa bu ilişki biter dedim.
Ya da giderim. Gitme.
Önce gitti, üç ay gitti.
Gitme Pınar. Gitme Pınar.
Ondan sonra evlilikte döndü.
Gidecek.
Sonra baktı
Dönecek.
<laughs>
yine sensiz yapamıyor.
Demiş ki Berrak, Berrak Tüzünataç demiş ki o şezlongda basıldıktan sonra şezlongda kiminle ne yaptığım kimseyi ilgilendirmez demiş.
Allah Allah.
Demiş, evet öyle. Kadın, kadın böyle dik başlı yürüyor.
Ya Berrak o konularda hiç kafaya takan bir kadın değil.
Kararlı. Ya onun için işte ben ondan korkuyorum.
Rahat.
Ben ondan
Rahat.
Hiç umurunda
çekiniyorum.
<laughs>
olmaz ki.
Ben ondan çekiniyorum zaten.
Haklı. Ama bak haklı Bilal Beyciğim burada.
Ben ondan çekiniyorum.
İlk defa hak veriyorum.
Riskli,
<laughs> Çok
İlk defa.
evet.
haklı.
Evet ya yine kafaya takarsa.
Çünkü nerede ne yapacağı asla belli olmaz.
Evet. Ben ondan hakikaten ondan çekiniyorum ya. Yani evlenmese
Yani.
İşte ben de o yüzden diyorum ki bir an önce şu yüzüğü taksın.
de. Evet.
Şey neydi sevgili?
Duyguyla.
Ha, Duygu'yla bir an önce.
Aman be, yüzüğün ne önemi var hatırla.
Ne?
Gitti yüzük. Yüzük, yüzük nedir ya?
Ama öyle yerlere atılanlardan değil, şöyle şöyle Ebru
<laughs> Yüzük dediğine ki önemli olan ne? Önemli olan.
İnan.
Gündeş'in gibi <laughs> olanlardan, müziklerinden.
<laughs>
<laughs>
Ay dolu dolu.